Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok yorgunum, gerçekten çok yorgunum. O yüzden video izlemeye karar verdim ama izleyeceğim videolar gerçekten çok kaliteli ha. İlk videomuz Azat Nebu kanalından TikTok videosu. İkinci videomuz ise Lord Enzel kanalından %99 fark etmediğiniz 10 detay. Gerçekten çok kaliteli videolar bunların ikisi de. Son zamanlarda canlı yayınlar olsun, videolar olsun bayağı yoruluyorum cidden. Dün mesela 4 saat video ile uğraştıktan sonra 4,5 saat canlı yayın yaptım ve beni gerçekten bu çok yıprattı. Bu videoyu atacağınız en az 50.000 like bana çok büyük bir moral olacak arkadaşlar. Umarım atarsınız diyorum ve hemen videolarımızı izlemeye başlayalım. Bakalım. Oo, fenaymış. Güzel. Like istiyor, abone istiyor yani bak. Siz de lütfen kanala like atıp abone olabilirsiniz yani bunları yapın. Evet, ne var burada? Güzel. Oradaki Emz'in rolü ne? Emz'in rolü yokmuş. Ha. Güzel olmuş bu. Hoşuma gitti. Abicim ciddi misin? Çok iyiydi bu ama. Gerçek maçta mı oldu? Bayağı sağlamdı lan. Tam bu normal ama öteki çok iyiydi. Oo, çizgiden top tuttu.
Aşkım ayağım ağrıyor ya.
Neden ağrıyor?
Yürümekten ağrıyor.
Kızlara mı?
<laughs> Güzelmiş.
Demek maske taktın. Ama bu bana engel değil. Bu da ne?
Virüs Pit.
Ellerimi yıkadım, limon kolonyasını da döktüm. Ulan korona, sen mi korsun bana, ben mi korum sana?
Ellerini yıkayıp maske takarak benden korunacağını mı sandın? Hepinizi bitireceğim.
Ben bitti demeden bitmez.
Ne izledik lan biz? Fena değildi ama. Oo, bir ölürüz bin diriliriz. Güzel. Oo. Güzel. İçin yanar. Ne oluyor oğlum? Bunlar ne yapıyor ya? Gerçekten anlamadım bundan. Morex.
Aleykümselam baba.
Yine hipnotize oldum. Yine konuşamıyorum. Farkında mısınız? Böyle izliyoruz. Bu arada bu galiba El Primo bug'ı. Aynen. Robot dondu. Oo, güzel bir Piper Show izliyoruz şu anda. Emz şeye dönüştü. Shelly'e dönüştü. Evet, El Primo'nun aksesuarını izliyoruz. El Primo'nun aksesuarının böyle üst üste şeylerini izledik. Aa, çok iyi. İyiymiş, o iyiymiş. Hoşuma gitti. Orada delik açtılar. El Primo, Emz ve Bibi. Ne yapıyor bunlar? Dışlıyorlar Leon'u.
Yareninde kalmamış mı yolsun?
Kimse kabul etmedi.
Yol yokuş.
Abi çok değişik geliyor bana, anlamsız geliyor, anlamadım. Gerçekten ama kapatamıyorum da. Çok enteresan. Shelly. Vallahi neydi günahı adamın ya. Adam orada çalıda pusuyordu sadece Crow. Tamam. İkinci aksesuar. Artık yok. Ne yaptın lan sen? Ne yaptın lan sen diyor. Rosa sinirlendi. Rosa'yı sinirlendirmeyin. Şimdi beyin yakan bir video ile devam ediyoruz. Lord Enzel yine Lordluğunu konuşturmuş. Bakalım ne yapmış.
İlk detayımızdan başlayalım. Bu detay bana oyun portakalından geldi.
İlk detayıyla başlıyorlar.
Bunu yapmak için B'yi seçmeniz gerekiyor, dostluk maçı oluşturmanız gerekiyor ve zıplat kaç diye bir şey var biliyorsunuz. Rampa var, öyle bir haritayı bulmanız gerekiyor. Hızlı kaçışlarda haritada gösterebilirim size. Tam rampada aksesuarı koyacağız
Burada 10 detaydan bahsediyor. Fark etmediğiniz 10 detay. Bakalım bir ile beraber ne yapılıyor?
ve çok ilginç bir şekilde zıplayacağız arkadaşlar. Aksesuarı koyuyorum ve aksesuarla beraber uçuyorsunuz ve görüntü bug'ı oluyor gördüğünüz gibi. Bir tarafta normalde balların döküntü efekti varken diğer tarafta bal olan totem uçuyor gidiyor ve oyun bu şekilde bir bug'a giriyor. Şimdi belki de bu videonun en güzel detaylarından birine geçelim. Arkadaşlar savaşlar sekmesine gelip Ricochet'i seçmeniz lazım. Rico'nun Ricochet kostümünü alın. Bu kostüm ücretsiz verilmiş, sizde yoksa bilmiyorum. Bu kostümü arkasını çevirdiğinizde sol tarafta bir tane çizik işareti var.
Evet, ücretsiz verilmişti.
Ve sol taraftaki işaretlerde çizik işaretinde ne olduğu belli olmuyor.
Aynen şurası.
Peki bu işaret ne? Bu yorumu gönderen Murat Çobanoğlu'na çok teşekkür ederim bu arada. Arkadaşlar şimdi Photoshop programını açtım ve oraya zoom yaptım. Gördüğünüz gibi burada kelebeğe benzer bir işaret var. 3 tane çizginin ortasında.
Kelebek mi?
Peki bu kelebek kimin kelebeği? Piper'ın, bakın arkadaşlar saçında bir tane toka var.
Tam anlamadım ya. Kelebek mi o?
O iki tane göz burada da var. Arkadaşlar fotoğrafı ters çevirdim ve burada Piper'ın kelebeğinin iki tane gözünü, sağ tarafta kelebeğin kanatlarını ve aşağıda da kelebeğin kanatlarını görebilirsiniz.
Ayıya benzemiyor mu? Siz de yorumlara yazabilirsiniz.
Bu iki kelebeğin de aynı olduğunu fark edebilirsiniz. Fakat bunlar neden burada? Bunun hakkında bir fikrim yok.
Ha, Piper'ın tokası.
Eğer sizin yorumlarınız varsa neden Piper'ın kelebeği Rico'nun omzunda, yorumlarda belirtin.
Tamam, Piper'ın tokasındaki kelebek gibi olan şey burada.
Belki oyunun animasyonlarında Piper'la Rico sevgili olabilir.
Tamam, anladım.
Bunun da hiçbir fikrim yok. Şimdi ise arkadaşlar cidden çok ilginç bir şey göstereceğim.
Anladım.
Bu videoyu Brawl Stars'ın kendi yayınladığı videodan buldum. Bu video hala internette mevcut. YouTube'a Brawl Stars'ın kendi kanalından bu videoyu bulabilirsiniz. Tam durdurdum ve sağ tarafta bir tane Değişik çılgın bir bilim adamı var.
Aynen, bilim adamı var.
Bilim adamı önceden oyundayken kaldırılmış. Bunun gizemini varsa yorumlarda bilen belirsin.
Bak samimi söylüyorum, bunu ben de bilmiyorum. Bu böyle bir karakterin olduğunu ilk kez bu videoda öğrendim şu anda.
Çünkü bu karakter artık oyundan kaldırılmış. Demek ki ya çok güçlü bir karakter ya da kimse beğenmedi. Fakat önceden Brawl Stars'ın ilk versiyonlarında böyle bir karakter mevcutmuş ve destansı bir karaktermiş.
Profesör gibi bir şey. Aynen. Oyundan kaldırılan bir karakter.
Bunu da bilmeyenler vardır diye söyleyeyim dedim. Ayrıca bu videoyu YouTube'a orijinal Brawler diye yazarak bulabilirsiniz. Panzehir demiş ki detay, elmas kapmaca plaj gibi olan yerde yazlıkçı Jessie'nin silahı var. Hemen bakalım. Bunu yapmak için ilk önce dostluk maçı kuruyorum. Buradan Jessie'yi seçiyorum. Savaş topundan plaj topu haritasını seçin ve plaj topuna oynaya basıyorum arkadaşlar. Şimdi Jessie'nin silahı burada mı değil mi ona bakalım.
Jesse'nin silahı.
Arkadaşlar plaj topundan sol aşağıya gidirseniz kendi
Aa gördüm bak şurada. Jesse'nin silahı şezlongun yanında.
kalenize sokulursanız orada Jessie'nin silahını görebilirsiniz.
Söyleyemedim. Evet.
Peki Jessie'nin silahı Jessie ile beraber oyuna girince kayboluyor mu? Buna bakalım. Hemen oyuna giriyorum. Yazlıkçı Jessie'nin elindeki silaha dikkat edin. Bakalım oradan kaybolacak mı?
Yazlıkçı Jesse'yi aldığın zaman silah kaybolmuyor. Okey.
Arkadaşlar normalde bunlar buradan kayboluyor herhangi bir o karakterden oyuna girerseniz. Hatta şimdi size şöyle göstereyim. Bunu yapmak için elmas kapmacadan mantar tuzağı adlı haritayı açmanız gerekiyor. Şimdi oyunun sol tarafında bir tane
Oğlum Enzel sen bunları nereden buluyorsun ya? Mantar tuzağını açtı.
karakter olacak.
Evet.
Peki bu karakter kim? Sol tarafta Frank'in müzik çaldığını görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada Frank var. Şu an haritada biraz
Evet şurada bak. Bak şurada. Tam şurada Frank şeyi çalıyor. Sol tarafta müzik çalıyor.
müzik çaldığını görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada Frank var. Şu an haritada birazcık gözükmüyor.
Aynen.
Oyuna Frank'ten girerseniz buradaki Frank kaybolacak. Ben de bunu demeye çalışıyorum.
Oyuna Frank'le girdiğin zaman gerçekten oradaki Frank kayboluyor mu?
Şimdi Frank'i seçtim ve Frank'le beraber aynı haritaya bir daha girelim. Bakalım Frank orada mı şu an yoksa değil mi? Kayıp mı olmuş ona bakalım.
Evet yok. Şu anda yok.
Arkadaşlar Frank gördüğünüz gibi oradan kaybolmuş. Çünkü biraz önce müzik yapıyordu.
Frank'le girdiğin zaman Frank yok.
Herhangi bir Frank kostümle girerseniz oradan kaybolabilir. Herhangi bir kostümden oluyor. Frank'in oradan kaybolması cidden iyi.
Ha sadece DJ Frank'le girmenize gerek yok. Mağara adamı Frank'le veya normal Frank'le girerseniz de kayboluyor.
Gene mantar kapmaca haritasının sağ tarafa doğru giderseniz sağ tarafta Emz'in spreylerini göreceksiniz.
Ha şurada. Şurada bak. Sağ tarafta. Zaten büyütmüş onu. Şurada. Spreyleri.
Şu an oyunda Emz varsa o spreylerin yanında bir tane alet vardı. Oradan bir tane alet kayboldu. Şimdi o alet hangi alet kaybolmuş ona bakalım. Arkadaşlar biraz önce girdiğim oyunda Emz vardı. Telefonu yoktu çünkü karakter oyuna girmişti. Fakat şu an oyunda Emz yok ve şu an sağ tarafa bir daha bakalım. Gördüğünüz gibi Emz'in telefonu şu an orada.
Aa, az önce Emz oyundayken orada telefon yoktu. Çünkü Emz oyuna gelmiş telefonunu alıp. Şimdi oyunda Emz yok. Orada telefon var. Emz çünkü oraya geçirmiş.
Çünkü Emz şu an oyundan çıktı ve şu an evinde dinleniyor. Orası Emz'in evi arkadaşlar.
Evinde dinleniyor. Aynen.
Biraz önce oyunda olduğu için Emz'in telefonu yoktu ve Emz haritadaydı. Şu an Emz evine gittiği için Emz'in telefonu yeniden oraya geldi. İlginç bir harita. Bu haritada bir sürü gizem var, detay var.
Aa.
Bunları bilen varsa yorumlarda belirtebilir.
Abi çok enteresan ya.
Arkadaşlar gene savaş topunda güzel bir haritaya gideceğiz şimdi. Savaş topu haritasını seçip buradan plaj topunu seçerseniz sol üst tarafta Poco'nun gitarını göreceksiniz.
Poco'nun gitarı.
Bunun o kadar çok yorumu geldi ki. Bütün yorumları okumak yerine yorumları şu an ekrana tek tek koyuyorum. Ayrıca bu detayı bana kardeşim de buldu. Kardeşim Bengüsö'ye teşekkürler. Sol tarafta Poco'nun gitarı var arkadaşlar.
Aa şurada. Poco'nun gitarı.
Gördüğünüz gibi.
Poco ile girince o gitar ne olacak?
Fakat Poco ile oyuna girince bu gitar kayboluyor mu yoksa kaybolmuyor mu ona bakalım.
Evet.
Arkadaşlar Poco ile oyuna girdim ve Poco'nun gitarı hala orada duruyor. Biraz önce beni Dynamike öldürdü. Fakat siz bunu kolayca görmüş olabilirsiniz.
Poco'yla oyuna girince Poco'nun gitarı oradan kaybolmuyormuş.
Aynen.
Şimdi
Sadece o mantar tuzağında Emz ve Frank'ta oluyor galiba o kaybolmalar.
ise Fatih Özden'den gelen yoruma bakalım. Demiş ki abi elmas kapmaca taş kale seçince sağda büyük Rico var demiş. Ve ben de elmas kapmaca taş kaleyi seçtim fakat sağda değil sol tarafta büyük bir Rico var.
Sağda büyük Rico.
Ayrıca sol tarafta bir oyuncakçı dükkanını görebilirsiniz. Spike ve Rico'nun oyuncaklarını görebilirsiniz.
Aynen şurada.
Sağ tarafta dikkatimi çeken şey de El Primo'nun ve Poco'nun oyununu görebilirsiniz. Şu an beni öldürüyorlar fakat sağ taraftaki arkadaşlar gördüğünüz yerde.
Aa evet. Sağ tarafta şurada El Primo ile Poco'nun oyunu var. Burada da Rico var. Aynen.
Şimdi bu detay o kadar çok fazla geldi ki, o kadar çok fazla geldi ki. Şimdi savaşlar sekmesine gelin, Daryl'e tam tıklarsanız Daryl'in kendi kostümünde olacak bu. Demişler ki Daryl'in içinde aslında Rico var. Şimdi Daryl'in bildiğiniz gibi kostümü değişti. Daryl'in kostümüne basıyorum ve Daryl tam zıplarken Rico'nun yüzü gözüküyor gördüğünüz.
Ha bu zaten bilinen bir şey. Tamam. Daryl'ın içerisinde Rico var.
Ve şu an sağ tarafta durdurdum fotoğrafı.
Doğru. Aynen aynen.
Rico'ya ne kadar benziyor arkadaşlar? Sizce Daryl'in içinde Rico var mı yok mu yorumlarda belirtin.
Var var var.
Sağ üst taraf profile gelip buradan Max'in fotoğrafına dikkat edin arkadaşlar.
Bence var.
Bu Max'in şu anki fotoğrafı. Sağ tarafta ise Max'in yeni eski fotoğrafını görüyorsunuz. Max'in ağzındaki yeşil işaretlere bakın ve Max'in yüzünün ortasından geçen bir kırmızı işaret var.
Aynen.
Şu an bu oyundan kaldırılmış ve yeni profil fotoğrafı eklenmiş. Neden bu kaldırıldı? Şimdi size bunu göstereyim.
Aa.
Arkadaşlar normalde Max'in yüzünde kırmızı bir işaret yok fakat önceden Max'in yüzünde kırmızı bir işaret varmış gibi koymuşlar. Eğer Max'in yüzünde kırmızı işaret olsaydı profil fotoğrafı değişmeyecekti. Fakat bunu değiştirmişler. Böyle güzel olmuş bence. Böyle olması daha güzel. Eskisi mi güzel, yenisi mi güzel yorumlarda bunu da belirtin. Şu an Barley'in elindeki şeyler yeşil fakat atınca maviye gözüküyor. Maviye dönüşüyor.
Abi yeni yeni şeyler öğreniyorum ya Lord. Lord beni şu anda şey yaptın, tatmin ettin yani, helal olsun.
Görmeyen varsa bir daha şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar rengi tamamen değişiyor.
Vay be. Ulan var ya, gerçekten tatmin oldum ya, helal olsun, güzel videoydu. Tebrik ederim Lord. Videolarını beğeniyorum. Umarım siz de bu videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Like atmadıysanız lütfen atın. <laughs> Sağda solda da iki tane video var. Bu tarafta önceki 6 detay videosu var. Gidip izleyebilirsiniz. Burada bir karikatür var, tıklayıp kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.